Sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Şimdi birkaç bugün çok şey bir şekilde yani tek başımayım, kuzenlerim yok. Farklı olacak ve bugün çok istediğim şeyleri alacağım. O kadar eğlenceli olacak. Benim hep burada arkadaşlar yüzünden yüzün yüzünden alakalı videolar neden yapmıyorsunuz? Şimdi ben asla yap izlememiş. Eğer sorarsanız ben de size söyleyeyim. Ben yüzümü çekemiyorum, yasak mı arkadaşlar? Hem bu hem de bunun için para biriktireceğim. beş saatimiz kaldı. Veya ilk önce şuna için sonra bunun için para biriktireceğim. İkisi için para biriktireceğim. Hadi bakalım. Koşun. Kutu falan açmayacağım. Gideceğim, onu almaya geleceğim. Ben küçük olmayı çok seviyorum. Erken modundan daha fazla para kazanabileceğim için erkek moduna giriyorum. Meow. Piu. Pam. Arkadaşlar saat onu kırk geçiyor. Ben on ikide video falan çekemiyorum. Yani dörde kadar video çekemiyorum. Çünkü arkadaşlar benim o zaman okulum oluyor. Çünkü yapamıyorum. Ay kız seni öldüreceğim. Ben hop hop ya, ya bir git ya bir git. Sen çok güçlüsün. Hepsine basabiliyorum. Zaten seni hep yenebiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Sana vurabiliyorum. Hep şey yapabiliyorum. Bir bana vurma gücü şeki. Ne? Kız olacağım ben de. Bak ben sinirleniyorum he. Benim canı gitmiyor. <laughs> Ben oldu. Güzelce sonuçta kız şeyle savaşmıyorum ya. İşim rahatladı. Yoksa çok sinirleniyordum. Bu şey de olunca şey yapmayacağım. Çünkü bu şey olduğunda şey atıyor bize anahtar. E benim de canım gidiyor. Vıy vıy hoppa. Ya bana ne yeter. Benim canım az benim. Ya bir gıcık koyuyor. Bana şeker atanı neden verdiniz?
Bu sefer ben yeneceğim lan seni. Bu sefer ben seni yeneceğim. Bu sefer ben seni yeneceğim. Ne dedim ben? Uf be. Ya sonunda canım yüz. Mor balığı da yeneriz yani. Bu ayı kolay. Ve hep de ayı çıkıyor karşıma. Çok sinir oluyorum he. Ayı mı yeneceğiz biz sürekli? Ayı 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 ayı. Hop. Uuu, yeter bir ya. Bir vuramıyorum sana ayı. Birazdan işi bitireceğim, bu görecek. He. Küfür edecektim az kalsın. Sinirden. Ya yapayan kızlar. Ya şey başlayınlar. Piyanlar değil. Ya yapayan kızlar. Aşağıya başlayınlar. Onlar ay. Şey bende var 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 var. Ki her şey bende var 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 var. <laughs> Bu çok zor yeniliyor. Ben imkansız, havadayken onun altına geçmemem lazım o yüzden ama. <laughs> Yani arkadaşlar bakın, yenemediğim bir şey olursa, benim canım çok az olursa sizlerden abone ve like istiyorum. Lütfen yapın. Galeyler planteler. Başlar başlar onlar arkadaşlar. Vay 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 dedim ki her şey bende var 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 var. Her şey bende var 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 var. Hayır, benim kendime hep şarkı takılıyorum. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Bunu yani. Ah arkadaşlar. Oh ama bu çok vuruyor. Ölmemem için lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Lütfen, ölebilirim. Sonra çok vuruyor ama belki yenebilirim. Arkadaşlar abone ve like'larınız sayesinde bunu yendik ve çok para kazandık. Bu, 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 bu. Gel bakayım. Gel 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 go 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 go. Görüşürüz lazım bana öyle. Aa bu çok kötü vuruyor ama yenerim bence ben bunu. Çünkü benden daha az canım var. Pıp, pıp, havadayken biri bana vuramıyor benim. Onlar arkadan var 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 var. Kaç param var? Neden doksan param var ya? Hmm. doksan para. Çok kötü. Bana para vermedi çünkü. Keşke ekranlarım açık olsaydı. Akşam alıp güzel ama.
yüz yirmi mi? Online Ankara online. Her şey bende var. Burada arkadaşlar ben ses efekti ekleyeceğim buna. Bana bana sesi geldi. Yani şu. <laughs> Aslında başka bir ses olabilir. Alıyorum. Aldım. Servis bandımız geldi. Aslında bunu yerine böyle parmağı bekleseydim ya. Çünkü ben bunu kullanmayı da çok seviyorum. Bugün yumurta olalım. Yumurta, yumurta, artık yumurta. İstiyorum, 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 oo, istiyorum, istiyorum. Biraz süslenelim ya, kökü bu. Süslü, püslü olalım, şu giyelim. Yani bugün yumurta olmaz. Çok sinirli oluyorum. Böyle giyelim. Ne güzel. Ay, ay yanlışlıkla sim... Ya, bu kadar mı karakter yapabiliyoruz anca? Ben seni silerim. Seni silerim. Seni silerim. Bir de seni silerim. Yumurta kafaları silmem. <laughs> Tamam. Bugün yumurta kafayız. Gözüküyor seni. Bana paya vermiyorsun. Bak siniyorum ha. Ya bugün arkadaşlar altın alacağım bir tane size hem. Mi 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 da ba ri da ba da ba da ba ri da ba. Kıpırdamayacağım. Nereye gireceğim? Kısa yaşa basacağım. Ha, sıfır sıfır ve baş. Sıfır benim uçağım hazır bir şaka gibi. Aa, neden ne yapıyor bu? Ya bu olmadı. Her şey yaptı bu. Bu hiç olmadı hem de. Kesin altın kurtaramayacağım. Bu gümüş kurtarırım ama. Bakın gümüş kurtarırım eminim ama altından hiç emin değilim. Çünkü beş saniye yani. beş, beş, ne? bir yetmiş mi? Ne alaka bana bunu verdi? Ben bunu kazanmam lazımdı. Oyun bozuldu. Şaka gibi. Oyun bozuldu. Benim mi beynim yok oldu yoksa? Yoksa oyun mu bozuldu? <laughs> Ya ba ya ba ya ba. Ya ba. Ah, benimden çık artık.
Her şeyi yapmaması için kendim gitmeyi tercih ediyorum ve bu an şu an çok iyi diyoruz. Hop hop. Ama biraz hızlanalım. Çünkü yirmi saniye geçecek. Ve ben yine de yapamadım ama bu sefer çok ya bu sefer altınımı verdim. Bu sefer altınımı ver. Artık ver. Ya da ya da ya da. Ben. Hmm. Size benim düşündüğümü düşünmüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Düşünüyorsanız alırım ha. Mor balık. O hani parkur yeri vardı ya, oraya gideceğim. Şöyle mor balık sıkılayı bulamadınız ya. Çoğunuz bulamamıştır diye biliyorum ben. Ya böyle bakın hepsini teker teker bulduk. Teker teker. Bak şey çıkalım mesela. Çünkü mor balığa gitmeyeceğiz. Pss, bu parkur. Ya süre neden başladı? Altı üstü bir tane altın kupa alacağız. Ben sana istemiyorum. Kar açık kar açık. Tek kar açık olsun. Tek kar açık olsun. <laughs> Olmazsa çok sinir olur be. Şaka yaptım şaka. Veya benim bugün B karısımı güçlendirelim bence. <laughs> B karısında nasıl yüz yirmi üç param var? Sonra bir şey açmamışım ben. Ya ben büyük kulakları almam. Kıl bir şey yok mu burada ya? Ha, ben kutu açayım gireyim. İki eşya. Hop! Pembe çıktı! Pembe oyun çıktı. Şaka gibi. Bak bunu giymem pembe ışıklı için. Hmm, gelin bunu güçlendirelim de ben burada çok az ayık. Bakın iki altın var bende. Ve öbürlerinin bazılarına bakın. He, ben burada sıkıları bulmalıyım. Bulmalıyım. Burada ben şimdi skr. Sesi skr. Skr. Ben bunun skr olduğunu bile bilmiyorum oyunda. <laughs> Sadece buluyordum, alıyordum, bırakıyordum.
Umursamıyorum bize bir şeyler verdi. Yukarı çıkalım, ondan sonra böyle ilerleyelim. Ondan sonra yukarı çıkalım, ondan sonra buraya çıkalım, ondan sonra buraya atlayalım, ondan buraya atlayalım ve bunu alalım. Hoppala. Oo, ama gümüş çok iyi. Ya ben de neden şu açık ya? Ben su istemiyorum. Ay hızlı yeniden başlatmayı istemem de. Bunu da çok az ayı kurtarmıştım. O yüzden kar biraz açık. Ama çok az ayı kurtardım ben. Ya ben buna hiç güçlü değilim o yüzden. Ama mesela, mesela şu ayı. Bir dakika. Şu ayıyı altın kurtarmaya çalışacağım. Ben o kadar yüksek zekalı bir kızım ki. Sen kurtarırsan ne olur, neler olur. Altın kurtarıyoruz onu. <laughs> Süremiz var yine. O yüzden sıkıntı etmiyorum. Çünkü bunun da biraz uzun süresi. Ama hem ben bunu kurtarmamışım. Kurtarmışsa olurum. Hop. Ay. A. A. Oh ya. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hop aldım. Bakalım ne aldı? yirmi dokuz mu? Ben tekrar istiyorum. Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar bu arada ben yüzümü gösterebilirim ama öbür şeyimi gösteremem. Mesela sadece yüzümü göstereyim. Her yerimi gösterebilirim ama her yerimi asla. <laughs> Evet, şöyle açtık hem o sırada. Bir de bazı insanlar yüzünü gösteriyor. Ben göstermiyorum. Ama benim sesim çok güzel arkadaşlar, değil mi? Sesimi sevenler var mı aranızda? Söylesin.
Sesimi seviyorsanız söyleyin. Buraya bu kadar saniyede geldiysek bence biz bunu yapamayız. Altın. Evet, o yapamıyoruz. Yanlış oldu. <laughs> Bana kazanıyor. <laughs> Çık artık şu beyninden. Bip bop bip bop ba ba bip bop ba bip bop. Ba ba bop ba bip bop ba bip bop ba bip bop ba bip ba bip bop ba bip bop ba bip bop. Ha bip bop ba bip bop. Sonra bütün ayıları altın kurtaran insanlar. Ya ba li ya ba ya ba benim bulduğumu sanarlar. Neyse ben hiç yıldız alamıyorum yoksa. Buraya geldiysek alabiliriz. Ben şey altın olarak ben diye tahmin ediyorum. Hayır! Aşağı düştü. Düşmeseydi altındı ya. Geleceğim. Ya ba ya ba ya ba la la ba la ba la ba. Ya ba ya ba ya ba ya ba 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 ba. Saniyede buraya geldiysek bence tekrar yani yapabilirim. Şıp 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 şıp. Altın. Altın be. Altın. Öyle yaptım. Tamam. Altın. Altın. Evet, boşa gitmeyelim bunu da. Boşa. Hep boşu da altın yapalım. Yama yama yama. Laba lapa lapa. Boş altın yapmak çok zor olacak ama. İlk önce öne doğru ilerliyoruz böyle. Yapıyoruz. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Sonra böyle ilerliyoruz. Ondan sonra böyle ilerliyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Ali'yi öldürmeden gidiyoruz. Ondan sonra içeri giriyoruz. <laughs> Bunu yapması çok kolay. Ben bunu yapabiliyorum. O yüzden hem buraları gösterirken süre saymıyordur inşallah. Saymıyormuş. Ve bu bir dakika kırk beş saniyemiz var. Hop vurdum. Hop. Hop. Hep aynı yerlerde dolaşıyorum. Hop hop. Hop. Gelme, gelme, gelme. Gelemezsin de gelemezsin. Bir dakikamız mı ne vardı bunu kurtarmamız için hep? Bunda da altın kurtarmış oluruz. Ortaya geçeyim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Bunu da belki altın yapabilirim. Hı. Hı. Yine altın. Neyim abi? <laughs> Kendime de altın kurtarmam lazım. Yan hesabı değil. Şuna bak. Bu kadar altın oldu. Şimdi onu kendi hesabıma da kurtaralım altın olarak. Altın ola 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 olarak. Ole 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 ole. Gel bakalım. Böyle altın kurtarmak istiyorum. <laughs> Boss o kadar ama büyükken yenebilirim. Büyükken daha kolay oluyor. Ama şunu öğrenmiş olduk. Ama evet, büyükken daha kolay. O yüzden ben büyük olur. Şimdi büyük olur sonra küçülürüm zaten. Sadece altın kurtarmak için geldim buraya. Hiç altınım yok. Two, two, two. Bunda yani resmen burada hiç altınım yoktu. Hepsi kaybiyomundaydı. Tamam, ilk öncelikle boss'tan başlayalım. Hop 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 hop. Hop tırman şuradan. Hı. Bir dakika on beş saniyemiz var, o yüzden hızlı davranıyorum. Öyle vurarsan vur bana, umurumda mı değilsin. Çünkü ben tek boss'a gidip yapmak istiyorum. Hadi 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 in artık. İn artık, in artık, in artık. Hadi hızlan hızlan hızlan, buraları geç. Ya geç buraları geç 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 geç. Hı? Belki başaramam bu sefer. Ama olsun. Başarabilirim ben. Başarırım, başarırım, başarırım. Başarırım. Gel buraya bakayım, gel buraya, gel buraya. Hop. Başarırım bence ben bunu. Bu seferlik. Ama belki başaramam. Ya bilirim. Çabuk anahtarı verin. Anahtarı ver. Çabuk. Çabuk. Hıh. Kurtardım. Bu da altın oldu.
Altın yapıyorum. Hepsini ben altın yapıyorum. Ben resmen resmen resmen. Altın kupa gelmiş. Yes. Hmm, bir tane daha altın kurtaralım burada. Apple pipopa, ipo opa, ipo pipo, ipo opa. Ama bu sefer de onu kurtarmaya gideceğiz. Çünkü yan hesabımda o kadar hızlıydım ki direktler onu kurtarmakta çok iyi yaptım. Orayı oraya girdim. Bu saniyede buradaysam başarabilirim demek ki. Hesabımda daha iyi oynuyorum. <laughs> Ne oldu bana? Ah! <laughs> Ben küçükken daha rahat oynuyordum bu. Yani ama çabuk çabuk ya. Mavi gitmediği için yapamamışız. Sinirlerim bozuldu ya. yirmi iki dakika olmuş. Ben tek başıma oynuyorum. Şu an bu kadar uzun bir oynama olamaz. Bu kadar bir oynama yapamazdım ben. <laughs> Ne konuşuyorum ben acaba kendi kendime? Çünkü hiç kimse izlemiyor ki benim videolarımı. <laughs> O kadar boşuna oynamıyoruz. Biz uğraşıyoruz arkadaşlar. Her şey, hiç kimse abone olmuyor. Like atmıyor. Ben ne yapabilirim? Hadi gel artık gel. Al şunu. Hayır. Bir saat, on bir salise fazla. On bir salise. Saliseden ne olur ki? İnşallah altıncı. Ya bu ne? Gümüş bile olmamış. Gümüş bile olmamış. <laughs> Tekrar deneyeceğim. Gümüş bile olmamış çünkü. Yoksa. <laughs> Aa, yansam da daha iyi oynadım kesin ama. <laughs> Çünkü burada noob gibi oynuyorum. Noob. Paraları bile almıyorum. Şaka gibi. Ya bir tane, iki lira ne? Noob'um ben. Bu saniyede buradaysam başarabilirim. Demektir. Başardım be. Başardım. Altın yaptım be.
Yay, baby. Yay, baby. Altın yaptım. Altın yaptım. Bi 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 bi. Bu kadar video yetmez ya. Yetmez yetmez. Ya da yeter. Tam altın yaptık, hem bir şeyler oynadık. İşte tek başıma part iki oldu bu da. Umarım like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir de yukarıya bir şey yazacağım. Onu da yapın. Tamam. Alt. Yazdığım şeyi görmüşsünüzdür. Sadece video yeterli arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.